Sarıkamış'ta hava sıcaklıklarının eksi yirmi dereceye kadar düşmesiyle tamamen donan Keklik Şelalesi dağcıların ilgi odağı oldu.
E, tamamen e, sistemimizi kendimiz kurduk. Bundan sonraki gelecek olan dağcı arkadaşlarımız için de daha güvenli olabilecek bir duruma gelmesi için e, mix tırmanışı hazır hale getirdik.
doksan metre yüksekliğindeki şelalenin kırk beş metrelik bölümüne tırmanan sporcular bölgenin doğa turizmi potansiyeline dikkat çekti.
Bu kadar şelale tırmandık. Bunun gibisini ben ilk defa bu kadar tad alarak, e, mü- müthiş bir enerjiyle, heyecanla tırmanarak e, bu işi bitirdik arkadaşlarla. Burada e, söyleyeceğimiz şudur. E, bence Avrupa'ya, Alplara değil, Sarıkamış'a, Kars Sarıkamış'a, bu e, Keklikdere e, şelalesine gelmelerini tavsiye ediyorum. Bütün e, böyle buzul tırmanışlarını seven dağcıları.
Buzla kaplı Çıldır Gölü, Sarıkamış Kayak Merkezi ile öne çıkan Kars, birçok doğa sporunun yapılabildiği sarıçam ormanlarıyla da her yıl çok sayıda turisti ağırlıyor.
Buraya hem yerel dağcıları hem yabancı dağcıları bekliyoruz. Çünkü e, Sarıkamış'ın doğası e, muhteşem. Hem kışın hem yazın.